Şimdiki zamanda bu şiir doğduğunda sen gittin, sen gittin, mısralar yetim kaldı. Bir hece ekledim ağlayan her sözcüğe. Emsin, emsin, avunsun yetimler diye. Bir hece ekledim. Beni, beni anımsar mısın diyordun. Beni anımsar mısın? Kanıyordu yüreğim. Yüreğim kanıyordu. Anımsamamak için seni unutmak gerekiyordu. Oysa ben, oysa ben seni hiç unutmadım ki. Seni o yüzden anımsama şansım hiç yoktu. Yüreğim yüreğine kenetliydi. Yüreğim yüreğine kenetliydi. Gözlerim gözlerine. Ellerim sana uzanıyordu her cisimde. Ellerim sana, sana uzanıyordu ellerim her dokunduğum cisimde. Seni, seni unutmayı unutmuştum ben. Seni unutmayı unutmuştum ben. Seni hatırlama, seni anımsama şansım hiç olmadı ki benim. Aşk, aşk öldürülmez. Sadece sevgili, sevgili bıçaklanır. Sevgili Yaşar İliksiz'e çok teşekkür ediyorum. Onun